İngiltere tarihinin en uzun süre tahtta kalan hükümdarı Kraliçe ikinci. Elizabeth'in kişisel serveti üç yüz seksen dört milyon euroyu buluyor. Bu servet herkes için göz kamaştırıcı ancak bazı yorumcular İngiltere Kraliçesi'nin sanıldığı kadar zengin olmadığı görüşünde. Kraliçenin resmi konutu ve Londra'nın en fazla ziyaret edilen turistik mekanları arasındaki Buckingham Sarayı kraliçenin kendi mülkü değil.
If you look at it as a business, you have to think about succession planning and whether um, Prince Charles will prove as successful a C E O, as it were, as um, Elizabeth has.
Eğer ticari açıdan bakacak olursanız Prens Charles'ın Kraliçe Elizabeth kadar başarılı bir C E O olup olamayacağını düşünmeniz gerekiyor. Charles tüm dünyada Elizabeth kadar sempati toplayamıyor.
Um, he's not as universally well liked as Elizabeth is, but you have to look really at the whole team of the royal family.
Fakat gerçekten de kraliyet ailesinin tüm fertlerini birlikte düşünmek lazım. Bloomberg'in Milyarderler Endeksi verilerine göre kraliçenin serveti üç yüz seksen dört milyon euro değerinde. Bunun büyük bir kısmını annesinden intikal eden taşınmazlar, sanat eserleri, mücevherler, babasından miras kalan pul koleksiyonu, bazı yatırımlar, atlar ve otomobiller oluşturuyor. bir milyondan fazla parçadan oluşan kraliyet koleksiyonu da ikinci. Elizabeth'in kişisel serveti sayılmıyor.
It's one of our major export industries, worth about twenty-six billion pounds to the economy.
Kraliyet ailesi bizim en önemli ihraç markamız aslına bakarsanız. yirmi altı milyar sterlinlik turizm gelirimize çok büyük katkısı var ve neden insanlar burayı ziyaret ediyor?
And why do people come here? A real draw for people. One of, one of our U S Ps is our history and our culture, our pageantry, and really the Queen and the royal family are absolutely central to that.
İnsanlar için gerçekten cazip olan, onlara sunabileceğimiz farklılık, tarihimiz, kültürümüz, buradaki gösteriş ve kraliyet ailesi de bunun merkezinde. Kraliçenin resmi konutu Buckingham Sarayı İngiltere'nin en önemli turistik mekanları arasında ve saray temalı hediyelik eşyalara turistler her yıl milyonlarca sterlin harcıyor.